Nasıl boynunu kaşıtırıyor?
Dana. Arkadaşlar şimdi ben siyah bir tane pantolon aldım. Şimdi bir tane parfümcüye geldik. Öğlemsi.
Kafamı da sokalacağım.
Kafanı da sok. <laughs> Tamam. İki tane. Garip bir yer açıkçası. En azından soğuk değil. Arkadaşlar şimdi size bir şeyler anlatayım.
Yerde fit check yapalım.
Aa, fit check yapalım, evet.
Fit check yapalım.
Umarım oluyordur şu anda. Yoksa söverim. Neyse hadi bir yapalım bakalım. Arkadaşlar şimdi size şöyle bahsedeyim. Biz önce bir çarşıda uzun
Elli tur attık.
uzun <laughs> yok abi sağ ol. Uzun çarşıya gittik, tamam mı? Uzun çarşıda bir tane pembe böyle pembe konsept yapılmış bir şey vardı. Kafe vardı. Biz oraya gittik. Full erkek. Artı otuz yaş herkes. Sonra oradan gittik işte başka yere. Sonra baktık. <laughs> Sonra baktık yani üç tane kafe baktık aynı bölgede.
Bitireceğim.
Üçü de dolu. Şimdi Ayşenaz'a gidiyorum ben. Pantolon falan da göstereyim size eve gidince. Bu şekilde yeri yanimsi. Evet arkadaşlar geldik şimdi.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşenaz fazla acıkmıştı. Ay, bu telefon niye durmuyor ya? Ay bir düğün olsa da gitsek oynasak falan, doğru.
Evlensem mi ne yapsam bir
Ayşenaz yemek yedi. Ne yedin dostum?
biber dolması, bir de yaprak sarma ama etli.
Yaprak sarma yemiş.
<laughs>
<laughs> Ah bu gönül işleri. Ah bu gönül işleri. Arkadaşlar inşallah saçımı kestireceğim.
Ay.
Bir de kendim kesmişim bu perçemleri.
Şu kadar kestireceğim. <laughs> Gözüm sadece uçları inceldi ya ondan.
Hı hı.
O zaman.
Ben biraz hem şu perçemi kısaltıp yani perde kahkülümsü bir şey olabilir.
Böyle.
Sonra da buralara kat istiyorum. V kesim yapsın istiyorum.
Ha, ben de böyle istiyorum.
Ben, ben kat istiyorum ya. Bir taraflarımdan şarkı uydururken bendir mesela. Kızım bunları sil, sil bunları, sil bunları. Ah Ayşe Naz. Arkadaşlar bu kızın tabletinde Bunlar var. Sonra diyor ki param yok. Tabii paran olmaz. Bunlara bakar bir şeyler alırsan olmaz yani canım benim.
<laughs>
Bunlara bakmayacaksın arkadaşlar. Bu uygulamaları silin. Bunlar size tüketim çılgınlığına iten şeyler. Yapmayın bunları. Sephora bile var. Ya sen Sephora ne abi Sephora? Ya okeyim bak. Trendyol zaten. Gratis de okey. Olmaz. Canım yani, tamam mı? Bunları yok et. Burada ne var? CapCut var. Prime Video, Salla, Doping Hafıza. En az kullandığım uygulama. <laughs> Bir şey soracağım. Black Friday'de toplam ne kadar harcadın? Her şey dahil ama.
Bilmiyorum.
on beş bin olmuştur herhalde senin.
Olmamıştır.
on vardır o zaman. on net vardır.
Sanmıyorum.
Çüş ama nasıl sanmıyorum.
Hiç sanmam.
sekiz, yedi.
Tamam beş falan yani ya.
Neler aldın şimdi sen Black Friday'den? Tüketim çılgınlığı arkadaşlar.
Süpürge.
Süpürge mi?
Şunu aldık.
Bir şey aldım diyor, Black Friday'den getirdim. Bir şey aldım Black Friday. Şunu aldım Black Friday. Ya şunu şu parayı verdin ya, sana yazıklar olsun yani. üç bin iki yüz lira çakmağı vermiş. Bunları da beğendin ha. Bunları da al sen. Az kalır. Ne, donunu da versen tamam mı?
Bundan evde var bundan.
Sen donunu da ver.
Evde var bundan. Piyasasına baktım.
Donunu sat. Donunu sat. Tamam mı?
Vallahi bunların piyasasına baktım. Bunu ben para verir miyim saatte o kadar para? Evde var. Kırık.
Ben bir şey demiyorum. Bir şey değil mi? Şöyle bir şey gerçekten buraya çok güzel olur Ayşe.
Arkaya.
Allah aşkına öyle bir şey alın yani.
Tam olarak buraya.
Zaten bu var.
Alacağız.
Çok güzel olur.
Annem istiyor.
Bakın arkadaşlar şöyle bir dolap dedim.
Böyle istemiyor ama annemin istediği ne biliyor musun? Yan tarafı olmayanını istiyor.
Bu ne kanka? Hayır ya.
Manyak ya benim annem, bilmiyor musun?
Deminki aşırı güzeldi. Anneannem almış o senin dediğin yanı olmayan tarzı bir şey. Aa, anneannemde böyle bir şey var şu anda.
Aynısını banyoda da kullanıyorlar bunu.
Hayır abi, ne anladım ben o zaman?
Diyorum ki hayır diyorum, bu değil. Sana daha güzel şey göstereyim mi?
Göster. Güzel değil ki bu. Beğenmedim ben bunu. on dört bin lira mı? Bu o mu? Sen bunu mu aldın? Ayşe sen döverim bak. Seni harbi döverim. Sen iyi misin? Bu o gözlük mü? Sen harbi bunu aldın mı? on dört bin lira verdin.
Yok be.
Kanka içime indi yani şu an.
Manyak mıyım ben? Ardalar falan bunu aldığımı zannediyor.
Kanka senden o manyaklığı biraz bekliyorum yani. Bu ara her haltı aldığın için, her altı aldığın için.
<laughs> Onlar da bekliyor işte. Kanka ayakkabı beğendim de.
Arkadaşlar ben giden bir jungle date'imizde. İnşallah. Hadi öptüm.
Bay bay bay.
Bye. Ben kedi görünce dayanamayan bir insanım. Gel.
Seni yerim ama. Arkadaşlar ben kedilere aşığım yani gerçekten. Bir de böyle kediyi seviyorsun seviyorsunuz. Bir de sonra o kediden ayrılması var ya, ben ona sinir oluyorum. Arkadaşlar üstüme çıktı. Dana mısın nesin? Dizime çıkmayı çok sevdi. Uh. Alayım mı? Alıp eve seni kaçırayım mı? Sen atayım şu poşete. Bu kadar sevgi yeter diye düşünüyorum. Ha? Ne diyorsun? Peşimden geliyor. Beni bırakmayacak şimdi. Bıraktı. Gerçekten pantolonum böyle basic bir şey. Ya cepsiz istiyordum düz olsun diye böyle bir şey aldım. Şimdi eve geldim. Gülüm neredesin lan?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Hayır neyse. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi bir tane bizim şehrimizde popüler bir kafe var. Oraya geldik.
Popüler bir kafe.
Ders çalışmaya bakkala geldik.
Çaktırma.
<laughs> Bakkaldan bir şeyler alacağız.
Bence
Arkadaşlar şimdi biz e, bakkaldan bir şey bulamadık. Çünkü ben biraz dedim ki hafif besleneyim.
hafif.
Hafifsel şeyler. Neyse arkadaşlar biz şimdi Migros'a gidiyoruz işte. Şuraya bassana. Benim paçalarım uzun ya. Umarım ıslanmamışızdır.
Eyvah.
Zor. Esma bir de açık renk giymiş. Hadi benim siyah da neyse. Ne istiyor?
Balık kriket.
He. Şimdi Esmoş'la Kinder aldık. Hafifsel şeyler. O Crocs. Ben de form aldım.
Kocaman.
Bir şey diyeyim mi? Kamerada şu an etraf çok güzel görünüyor. Baksana.
Oha.
Işıklar mışıklar ve Esma'nın ayağı. <laughs> Yayınsal böyle. Hello guys. Biz böyle bayağı dışarıda oturduk ve tabiri caizse götümüz dondu. <laughs> Çok soğuk gelmişse bir üst kata bakacağız. Öyle. Hadi. <laughs> Guys biz şimdi kafeden şey yaptık. Çıkışımızı verdik.
Çok şükür çıkışı verdik.
<laughs> Vallahi çıkışı verdik. E, abi çıkıyorduk biz en son. Sonra bir baktık ateş yanıyor. Allah'ım dedik bu ateşi kaçırmamalıyız.
Bu ateşi
Bir oturduk beş dakika falan. Şimdi kalktık.
şey verelim.
<laughs> Yapsana adamın yaptığı gibi.
Yeni <laughs> seversin aşkı.
Karpuzlu lolipop. Seversin aşkım.
Delirteceğim beni. Hatırlıyorsunuz mu ya? Şu şekerler çok güzeldi. İşte Esma'ya bunu alacağız. <laughs> Doğum günü hediyesi.
Ben bundan istiyorum ama benim boyumda yalnız.
Çok sevdim. Evet. <laughs>
Çilekli lollipop.
Yakıştınız ha. Güzel oldu.
Limonlu lollipop. Evet, yeterli. Kız bayağı sert ha bu.
Bakayım. Hmm.
Tosun.
Miraç, yarın kruvasan bekliyoruz. <laughs> De. Hatta beni de atsana, çekip tek gönderimlik at. Miraç, yarın kruvasan bekliyoruz. <laughs> Bizim yüzsüzlük şaka mı?
Biz bir de çekilelim ya.
Çekiyorum. At tek gönderimlik yolla. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Hazır mısınız?
Televizyon
<laughs> Buraya yapışır mı?
Yapışmazsa.
Yapışıyor. Düşer.
Düşecek.
Tamam, böyle dursun.
Neyse al.
Hadi gel.
Uh, motor.
Sen de görün. İşte böyle bir şey.
One minute.
Paketle göstersene ne olduğunu. Karamelli bir şey. Bence güzel.
Güzel lan. Reklam.
<laughs> Yenir abi.
Ben yerim.
<laughs>